Merhabalar. Bugün sizlerle kripto dünyasını sarsacak bir gelişmeyi konuşacağız. Trump'ın kendi adına çıkardığı kripto para piyasaları adeta alt üst etti. Şimdi dikkatinizi çekmek istediğim ilk nokta şu. Bildiğiniz üzere Trump'ın duyurduğu Trump Token piyasaya girer girmez inanılmaz bir yükseliş yakaladı. Düşünün ki birkaç sent değerindeki bir token sadece 6 saat içinde 14 dolara fırladı. Market değeri 15 milyar dolara ulaşan bu token, kripto dünyasında yeni bir çılgınlığın kapılarını araladı. Peki bu işin perde arkasında neler var? Trump'ın başkan seçilmesiyle kripto paraların ulusal öncelik ilan edileceği açıklandı. Tabii ki bunu babasının veya biz yatırımcıların hayrına yapmadı. Bu tokenla birlikte de neden yapıldığını biraz daha iyi anlıyoruz. Bu dönem Amerika'da ve tüm dünyada kripto dünyası için yepyeni bir dönemin başlangıcı olabilir. Madalyonun bir diğer yüzü de Elon Musk faktörü. Hatırlarsanız Musk, Dogecoin'le benzer bir etki yaratmıştı. O Dogecoin bugün bir bakanlığa adını veriyor. Şimdi Trump'ın da benzer bir strateji izlemesi, kripto dünyasında yeni bir güç dengesi oluşturuyor. İki güçlü ismin piyasayı etkileme kapasitesi yatırımcıları heyecanlandırıyor. Ancak belki biraz da endişelendirmeli. Her parlayan şey altın değildir dostlar. Bu tarz volatilitesi yüksek coinlere giriş ve çıkış konusunda ihtiyatlı olmanızı her zaman tavsiye ediyorum. Dogecoin'in de önceki boğa döneminin bitişinde ne kadar büyük zararlara yol açtığını unutmayın. Biz de ekipçe volatilitesi yüksek coinlerle kısa vadeli işlemler kovalarken yatırımlarımızı Bitcoin ve çevresindeki bir takım büyük altcoin'lere yapıyoruz. Piyasada şu anda tam bir FOMO rüzgarı esiyor. Yani fırsatı kaçırma korkusu ile hareket eden yatırımcılar hızlı alımlar yapıyor. Pump and dump riski oldukça yüksek. Biz OrniBorsa ailesi olarak kısa vadeli kullandığımız bütün bütçemizle aylardır kripto para piyasasındayız. Uzun vadeli alımlarımızı ise bir süredir Twitter hesabımızda uzun vadeli olarak paylaştığımız Borsa İstanbul hisselerimize yapıyoruz. Geçtiğimiz ay gümüş alımı da yaptık. Bu anlattıklarımın yatırım tavsiyesi olmadığını ve alım-satım kararlarınızın sorumluluğunun sizlere ait olduğunu unutmayın. Yatırım konusunda kendi kararlarınızı vermek için kanalımızı takip ederek metodolojimizi anlattığımız videolarımızı takip edebilirsiniz. Bol ve istikrarlı kazançlar.